Selamlar herkese. Bugün uzun zamandır yapmayı planladığım bir çalışma yapacağız birlikte. Efendim biz ufak bir botanik parkta yaşıyoruz aslında. Yaklaşık 150 saksı çiçeğimiz var. Malum kış geliyor, bu çiçekleri balkondan salona taşıyacağız. Salonda çok severek kullanacağınızı düşündüğüm dekoratif çiçeklikler yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. Malzemelerine çok kolay ulaşabilirsiniz. Kırtasiyelerde satılan uçurtma çıtası, annelerin en sevgilisi yoğurt kaplarımız. Bunları verirken içleri sızladı kendilerinin. Bu kovaları boyamak için boya ve kuvvetli yapıştırıcı. <laughs> Öncelikle kovaların çaplarını ölçeceğiz ve ona uygun çıtalar keseceğiz. Bunların çapı 16 santim. 16 santimlik iki tane çıta keseceğim. Tabanına oturtmak için. Çiçekliğin boyunu ayarlamak için çıta boyu tamamen size kalmış. Evet, yoğurt kovaları da keseceğiz önce. Sıra geldi çıtalarımızı birleştirmeye. Ben 35 santimetrelik 4 tane uzun ayak kestim öncelikle. Tabanı için dediğim gibi 16 santimetrelik 2 tane ve 8 santimetrelik, 7,5 santimetrelik de 4 tane çıta kestim. Öncelikle tabanımızı yapacağız. Bu kuvvetli yapıştırıcıyı hepinize tavsiye ediyorum. Özellikle ahşap yapıştırmada çok kullanışlı.
Bir tarafına bunu sürüyoruz. Diğer tarafına da sprey sıkıyoruz. Ve gerçekten zamp gibi yapışıyor. Yapıştırdığınız anda geri çekemiyorsunuz bile. Daha kalın çıtalarla da yapabilirsiniz. O zaman vidalama yöntemi de kullanabilirsiniz. Bu çıtaları vidaladığımız zaman kaldırmıyor, çatlıyor bunlar. Evet. Bu tabanımız. Saksımız buraya oturacak. İşte bu kadar. Ve bugünkü çalışmamızın da sonuna geldik. Umarım sizler de evlerinizde denersiniz. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.